Melih Aşık, asker göremedi. Genelkurmay önceki gün açıklama yaptı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elinde teröristlerin sınır ötesine çekilmesine ait herhangi bir görüntü ve bilgi yoktur. PKK nanik yapar gibi bir gün sonra militanların Kuzey Irak'ta çekilmiş eli silahlı fotoğraflarını yayımladı. Bir kısmı da televizyonda Tayyip Erdoğan'ı izlerken resimlenmişti. İki ihtimal var. Ya fotoğrafı yayımlanan PKK'lılar zaten Kuzey Irak'taydı, çekilen yok ya da çekildiler ama bizim asker saptayamadı. Sınır güvenliği için harcanan yüz milyonlarca liraya rağmen PKK'lıların gidişini göremediler. Neticede anlaşıldı ki PKK'nın çekilip çekilmediğini, kaç kişinin çekildiğini devlet saptayamıyor. Bundan sonra militanların bir kısmı yerinde kalabilir, bir kısmı sivilleri giyinip Ankara, İstanbul, İzmir gibi kentlerde kalabalığın arasına karışabilir. Devlet onları bilmiyor, görmüyor, duymuyor. Çünkü sadece sanal bir barış ortamı yaratarak toplumu uyutuyorlar. Diyelim çekildiler. Günün birinde dönüp baskınlara başlamayacakları ne malum? Gidişlerini göremediğinize göre dönüşlerini de göremeyeceksiniz demektir. Bir yasa çıkarmadan bu şekilde çekiliyorlar oyunu oynamak hem iktidara hem askerlere sorumluluk yükler. Kanunları çiğnemektir. CHP de hiç merak edip sormuyor eli silahlı militanların hangi yasaya göre yurt dışına çıkışlarına göz yumulduğunu. Proxy War. Dünya literatüründe proxy war yani vekaleten savaş diye bir deyim var. Tarifini sevgili Lale Akalın'ın mektubundan okuyalım. Bir güçlü devletin daha zayıf bir devlete karşı kendi çıkarı uğruna saldırı düzenlemek isteyip de bunu kendi yapmaktansa ve askerini tehlikeye sokmaktansa kendisine bağlı bir başka devletin askerini oraya sürmesine İngilizce'de proxy war deniliyor. Ben bu terimi ilk kez Dr. Pat Walsh'un İngiltere'nin yayılmacı siyasetini anlatan ve Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere'nin Türkiye üzerindeki emellerini, Yunan saldırısını ve yenilgisini ele aldığı kitapta okumuştum. Şimdi Türkçe'de vekaleten savaş diye kullanılan bu terimi Dr. Walsh, Yunanistan'ın Türkiye'ye saldırısını tanımlamak için kullanıyor. Aynı deyim Türkiye'nin Suriye serüveni ifade edilirken de kullanılıyor. ABD bildiğimiz gibi Irak'ta çok kayıp verdi, yorgun. Suriye işini Türkiye'ye ihale etti. Kürdistan petrollerinin kendisine sunulacağı vaadiyle gaza gelen başbakan bir vekaleten savaş eşiğinde. Rusya ve İran'ın ciddi ve sert direnişi olmasa ordumuzu belki çoktan Suriye'ye sokmuştu. Vekaleten savaşın onurlu bir ülkeye yakışmayacağını da ekleyelim. Övün.
IMF'ye olan borcumuzu ödedik, dış borç bitti gibi bir hava yayılıyor. Evet, 2001 krizinde 24 milyar doları bulan IMF borcu son kuruşuna kadar ödendi. Ancak bu iktidarın döneminde 130 milyar dolarlık dış borç 337 milyar dolara yükseldi. Yani 10 yılda 24 milyar dolarlık IMF borcunu ödemiş, ancak dış borç portföyüne 207 milyar ek dış borç yüklemişsiniz. Övünüyorsunuz.